İyi geceler değerli takipçilerim. Tarihimiz on altı Nisan iki bin yirmi dört Salı, saat şu an iki yapay zeka algoritmalarını kullanarak bazı hisselerin gelecek tahminlerine bakalım. Biryat nokta is, haftalık tahmini, iki bin dört yüz seksen beş virgül sıfır yedi Tularkılk nokta is. Haftalık tahmini, yüz kırk iki virgül altmış bir T L D O A S nokta is. Haftalık tahmini, iki yüz yetmiş beş virgül doksan bir Tolilfa nokta is. Haftalık tahmini, altı virgül elli altı T L P C T nokta is. Haftalık tahmini, on üç virgül elli dört Tilalkim nokta is. Haftalık tahmini, otuz virgül elli sekiz Tuldokta nokta is. Haftalık tahmini, otuz üç virgül seksen dört Tulaçin nokta is. Haftalık tahmini, on bir bin dokuz yüz otuz iki virgül otuz yedi T L D A P G M nokta is. Haftalık tahmini, otuz iki virgül kırk beş Tuloyo nokta is. Haftalık tahmini, otuz bir T L otuz dört kuruş S K M N K nokta is. Haftalık tahmini, dört virgül elli dokuz T L H T T B T nokta is. Haftalık tahmini, kırk üç virgül altmış iki T L S O K M nokta is. Haftalık tahmini, kırk yedi T L otuz sekiz kuruş İskur nokta is. Haftalık tahmini, nantılskar nokta is. Haftalık tahmini, yüz doksan dört T L altmış üç kuruş. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Nokta bye bye.